Moka ve Pofi'nin mükemmel dostluk hikayesi başlıyor. Uçsuz bucaksız bir ormanda yaşayan kocaman bir fil vardı. Adı Moka. Yalnızlığına alışmıştı. Ta ki bir gün hızla ormanın içinden geçen küçük bir tavşanla tanışana kadar. Moka sessiz ve ağırbaşlıydı. Pofi ise meraklı, hızlı ve cesurdu. Bu zıtlık ikisi arasında beklenmedik bir bağ kurdu. Beraber ormanda gezdiler, nehir kenarında kahkahalar attılar. Biri sabrı, diğeri cesareti öğretti. Bir gece fırtına çıktı. Ağaçlar devrildi, orman karanlığa gömüldü. Moka, Pofi'yi kaybetmişti. Pofi devrilen ağaçların arasında sıkışmıştı. Korkuyordu ve tek güvendiği dostuydu. Moka tüm gücünü topladı. Ağacın altından kurtardı dostunu. Fırtına dindiğinde anladılar. Gerçek büyüklük bedende değil, yürektedir. O günden sonra ormanda yalnızca oyun değil, iyilik de yaydılar. Çünkü bazen en büyük kahramanlık sadece yanında olmaktır.